Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, sizler sizlerle istişare yapmam işte bu yüzden güzel. Birazdan konuşacağız onlarda. Bozo yine benden önce geldin Dürzü. He he. Canın sıkıldı mı hop çiftliktesin, canın sıkıldı mı hop evdesin. Ebesi güzel sen. <laughs> Yalnız ben şu çantayı çıkartmam lazım. E, kapımız biraz dar arkadaşlar. Bunu bunu iyice yapmam lazım. Dur oğlum dur. Dur. Yoksa kapıdan giremiyoruz. Tavukların yemi falan var. Sırtımda yiyecekler var. Bana bütün kopamayayım dur. Dur oğlum dur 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 dur. Arkadaşlar biraz burası e, batmış gibi gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Burası tavuk şey arkadaşlar. Çünkü o e, elmaları, armutları falan attım iyice yesinler diye. Ye, iyice yedikten sonra zaten tertemiz eder çıkarım arkadaşlar. Güzelce yesinler içsinler. Buğday var. He, helva bile geldi la. <laughs> Biraz kötülenmiş herhalde arkadaşlar helva. Ee, heh. Şimdi arkadaşlar gel gelelim baruta. Ee, şimdi sizlerle istişare yapmam işte bu yüzden güzel oluyor arkadaşlar. Neden bu yüzden güzel oluyor derseniz, şimdi ben bazen unutabiliyorum. Ee, aklıma gelmiyor olabilir. Vallahi bu hançerin bakışa bakın arkadaşlar. Vallahi yeter artık diyor ya. Yeter diyor ya. Vallahi yeter diyor. Şimdi e, barutun e, yavru, yavrulara dalması, yani ekstra e, yavruları hani geçtim, e, dişiye dalması, dişinin yanına yaklaşmaması, e, yaklaşsa da dişiye dalması, hani çok garip bir şey. E, gerçekten sıkıntılı. E, bu barutu sahiplendireceğiz arkadaşlar. E, gerçekten de taliplisi olan varsa e, yazabilir bana. E, yoksa bizim buradan e, bir yere sahiplendireceğiz nasip olursa. Bazı arkadaşlar e, ortaya bırakma falan demişler. Öyle bir durum olmaz arkadaşlar kesinlikle. İlla ki bir arkadaşımızı sahiplendiririz yani. İşte dur- durum böyle arkadaşlar. Ya keşke keşke ama keşke. Bakın bu hareketleri yapmasa, yav, yavrulara dalmasa, e, dişiye dalmasa. Yani yavruların gözünü de korkutuyor. Dişi, dişiyi de e, bıktırıyor. Yani erkekleri de bıktırıyor. Diğer erkekleri de bıktırıyor. Hani erkeklere de adam akıllı dalabildiğinden de değil. E, yani çok sıkıntı arkadaşlar. Yani resmen e, çürümüş diş gibi bir şey yani. Çürümüş diş ne olur? Yanındaki dişleri de çürüdür atar. E, olay bundan ibaret. Kral yine benden, benden erken geldi bugün, evdeydi. Dürzü. Tosun, yumurtamı bekliyorum. Vallahi yok. Olsa ayıp diyorum, verirdim. <laughs> Maşallah arkadaşlar, görüyor musunuz? Şey, e, köylü kızı resmen bir tavuk oldu yani. Bin kere maşallah. Şu şöyle aç da ye kızım, aç da ye. Bilmiyorum kaçmayı. <laughs> E, elma, armut bunlar didikliyor arkadaşlar. Resmen hani içine kurt oluyor, bilmem bir şeyler oluyor ki direkt elma yiyorlar. E, en son zaten şöylece temizliyorum, atıyorum arkadaşlar. E, yine burada e, sirkemiz var arkadaşlar. E, her koyduğum suya sirke katıyorum. E, kış günü diyorum ne olur ne olmaz iyi olur. E, durum bundan ibaret tavukların içi. Yani dediğim gibi arkadaşlar resmen bir çürümüş diş yani. Çürümüş diş ne oluyor? Etrafındaki dişleri de zamanla zamanla çürütüyor. Lan hey! Bak! Şşt! Çek oradan. Tosun. Bırak onu. Bırak onu. Zibidi. Zibidi Gonzales. Tam dürzü la. Tam dürzü la. O yüzden arkadaşlar gerçekten sıkıntı. Ee, bugün de şuna bakar mısınız? Vallahi öyle bir soğuk var ki acayip bir şey oldu. Biraz da yufka ekmek vardı evde. Ee, sularken kırmışlar. Kırılmış. Ee, ondan da getirdim. Bazen böyle kuşlar falan da yiyor arkadaşlar. Buraya koyuyorum. Kalan kırıntıyı, şunu bunu. Yavrular da yiyor. Ee, ama <clears throat> yavrularımız bayağı iyi oldu arkadaşlar. Ki bakmayın böyle soğuktan dolayı e, bu tarz duruyorlar. Yani bu tipte duruyorlar. Havalar iyileşince bakın kuyruklar buyruklar sarılacak. Dört dörtlük gözükecek yani arkadaşlar. Bozo Bozo yufka ekmeği çok sever arkadaşlar. Hele de çörek mörek olursa ama ben normalde aç değil arkadaşlar. Demden ekmeklerini verdim. Ee, bunu ekstradan öyle yiyeyim diyor yani. Dürzü. Koya yavrulardan kıskanıyor. Tosun hadi bozoya da dalsana lan. He? Hadi dalsana lan bozoya. Hayır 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 bozo hayır bozo hayır. Bozo yan baktı. <laughs> Tamam. Sakin. Sakin. Bugün e, dediğim gibi Bozo ve Hançer'i de e, güzel bir gezintiye götüreceğim. E, önce çöplük, oradan sonra e, dağa doğru bir geçiş yaparız nasip olursa arkadaşlar. E, yavruları götürmem herhalde ya, kış günü ne olur ne olmaz. E, yakın yerlere götürürüm bunları. Yakın yerlere gezerlerse daha iyi olur. Onlarla şey deriz. Kız sen niye ayakta uyuyorsun kız? Değil mi? Dur seni bırakayım da az şöyle gez yavrum, gez. Dur. Evet arkadaşlar, hava açtı. Sis yavaş yavaş dağıldı. Ee, bir telefon geldi, onlarla konuşayım diyene de e, Şila'yla Bozo güzel bir oyunlar çıkarttı ama çekem, çekim yapamadım maalesef. Telefonu da kapatamadım. Ee, şu anda da yoruldular. Tam güneş de çıktı ya, güneşin altına yattılar. Oh. Bugün iyice bir ısının bakalım. Ha kızıma kaldır. Bak arkadaş da temizlik yapıyor. Bozo'ya temizlik yapıyor. Ha Bozo. Ha Bozo. Ha lan, ah lan dürzü. <laughs> Vay dürzü vay. Ha kalk lan. Ha kalk lan. Bak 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 ne kadar şirin bir kız. Ne kadar şirin bir kız. Hadi gel, yoruldun mu? Dürzü gel. Baba. Kalk. Ha. Ha, ha, ha. Ha, hadi oyna bakalım hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. <laughs> Babacığım. Yoruldunuz değil mi? Ne yapayım vallahi video çekerken şey video çekemedim. Telefon gelince. <laughs> Çok güzel oynadılardı arkadaşlar da. Ee, <laughs> nasip olmadı. Avcı, avcı. Avcının tüylere bak, avcının tüylere bak. Alo, iyi mi lan la? Aha Tosun Paşa da geldi. Tosun Paşa da geldi. Yani yine diyorum ya arkadaşlar, bana Bozo ayakta uyuyor. <laughs> La. Bak bak arkadaşlar. Uyuma lan dürzü. <laughs> Güneşi gördünüz değil mi? Ya işte diyorum ya arkadaşlar, gerçekten resmen yani bugün çok güzel bir şey aklıma geldi. Resmen çürümüş diş. Yani başka hiçbir şey değil. Ee, yıldırdı ya. Hani bazı arkadaşlarımız yazmış e, ipe bağlanmaya alışkın değil diye. Alakası yok arkadaşlar. İpe bağlanmaya alışkın olmasa bu kadar olmaz. Kendini bayağı bir paralar yırtar. E, asılır ipe yap, bilmem bir şeyler yapar. E, öyle değil aslında. İpe falan alışkın o, e, alışkınlığı falan var. Lakin işte e, barutun e, Değişik bir sistemi var. E, gerçekten de bu e, çok nadir bir şeydir eminim. Yani yavruya dalması, dişinin yanına yaklaşmaması, yaklaşsa dahi e, dişiye dalması. Bakın kendini gerçekten çok paraladığı için e, hayvan kilo almıyor ya. Ya gerçekten kilo almıyor arkadaşlar. Hani normalde şimdiyece bayağı bir toparlaması lazımdı kendini. E, kilo almıyor. Habire kendini yırtıyor. Bak. Hiç duramıyor abi yerinde. Hiç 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 hiç. Vallahi hiç duramıyor. Böyle yani bu biraz e, sıkıntılı. Dediğim gibi e, yani şimdi ne kadar da hani beni e, kıskansa da ben bu kadar da olmaz arkadaşlar. Yani bir köpek bağladım orada sessizce durur, yatar. Ondan sonra yani bıraktığınızda e, ya yavruya dalıyor, bilmem bir, yanına yaklaştım mı, bir şey ettim mi, e, ya gidiyor bak şuna bak ya hayvan ne güzel. Bak işte karakter bir ayrı bir şey arkadaşlar bakın. Anlatmaya hacet kalmıyor yani. Bak temizliğini yapıyor hayvanın ne güzel. Ee, adını siz getirin. Bakın bozonun, ha bozo tamam, bozo da dalıyor dişiye ama bakın böyle bu, bu hareket yani durduk yere dalmıyor. Eğer karşılık verirse sadece baskınlığını koyuyor ve dişi, dişiyi elde etmeye çalışıyor. Bakın şimdiye şu hareketi Baruta yapmış olsaydı Şila ne olurdu? Çoktan Şila'yı altına aldıydı. Yani hatta yalana gerek yok. Biraz daha açık konuşayım arkadaşlar. Şila e, erkeğe karşı biraz daha sert olsun. Vallahi diyorum Barut'u döver. Bak inanın buna, Şila, Şila Barut'u döver. Gerçekten boğuşsun, Şila Barut'u döver abi. Ee, yani emin olun buna. Tamam lan dürzü. Tamam. El, gel, gel. El kaldır. El kaldır. Aferin tozuna. Aferin tozuna. Aferin benim babacığıma. Dürzü tozun. Dürzü tozun. <laughs> Dürzü. O boş. Ya şu itte, şu yavrudaki karakter bile vallahi diyorum bak ondan daha iyi yani. Gerçekten iyi. Acayip bir şey ya. Ya bak şu hayvanın yatışına bakın arkadaşlar. Bakın beyefendi ya. Resmen beyefendi derler yani ya. Bak kalktı beni görünce. Resmen beyefendi çözeceğim diye kalktı ayağa. Babaş. Haçir. Babacının oğlu. Aferin lan sana. Aferin lan benim paşama.
Yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Ee, çürümüş dişi e, orada beklettiğinizde ne oluyor? Temelli etrafınıza çürüdüyor. Bozo ne ordun e, kıçı yamultmuşsun dirzi. E? <laughs> Ay dirzi var. Ee, arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.